Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdines sıratel müstakim sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme la mâni'a lima ateyte ve la mu'ti lima menate ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddi. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah. La na'budu illa iyyah. Lehun ni'metu ve lehul fadl ve lehus senâul hasen. La ilahe illallah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet arkadaşlar, Allah Teala'nın elçileri, enbiya ve resulleri konusunda sohbetimiz, konuşmamıza devam ediyoruz. Bir önceki sohbette de Allah Teala'nın elçilerinin, resullerin, enbiyanın en önemli görevlerinden birisinin de Allah'ın dinini, Allah'ın gönderdiği dine, daveti insanlara tebliğ etmesidir. Bu tebliğ görevi bütün peygamberlerin asli görevlerinden birisidir. Yüce Allah tarafından onlar seçilmiş, insanlara örnek olarak gösterilmiş ve bu tebliğ ile Allah tarafından vazifelendirilmiştir. İşte buna dair Araf suresi 2 ve 3. ayetlerinde bir ayeti daha okuyarak vurgulamak istiyoruz bu konuyu. Kendisiyle insanları uyarman, insanlara öğüt vermen için sana indirilen bir kitaptır. Yani bu Kur'an-ı Kerim kendisiyle insanları uyarman, insanlara öğüt vermen için sana indirilen bir kitaptır. Artık bu hususta kalbinde bir sıkıntı olmasın. Rabbinizden size indirilene uyun. Onun berisinde veliler edinmeyin. Ondan gayrı veliler edinmeyin. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Evet, şimdi bu ayet-i kerimede yine şunu görüyoruz ki peygamberlerin vazifelerinden birisinin altı çiziliyor. Bu Kur'an-ı Kerim'in indirilmesindeki hikmetlerden bir tanesinin de kendisiyle insanları uyarman. Uyarmak nedir? Yani Allah'a karşı isyan etmeyin, ona şirk koşmayın, hatalar etmeyin, yoksa bu hataların bedeli, karşılığı ağır olur. Yüce Allah'tan sakının anlamında uyarmak, insanlara öğüt vermek, yani insanlara nasihat edip onlara yol göstermek amaçlı bu kitap gelmiştir. Artık bu hususta kalbinde bir sıkıntı olmasın. Yani bunu yaptırmak konusunda içinde bir sıkıntı hissetme. Rabbinizden size indirilene uyun. Yani bu kitap sadece okumak için gelmemiştir sevgili kardeşim. Peygamberler sadece bu ayetleri oku, öyle geç diye gelmemiştir. Bu ayetler Allah'ın emirleri ve sana yol gösterdiği şeyleri hayatına uygulaman ve oradaki Allah Teala'nın emirlerine tabi olman, uyman için gelmiştir. <clears throat> Onun haricinde veliler edinmemek şudur. Yani kendine, hayatına yön veren olarak Allah'ı seçmelisin. Allah'tan başkasını, başka odakları, ideolojileri, ona karşı gelen azgın tağutları, önderleri kendine lider olarak edinmen Allah'tan başka veli edinmektir. Dolayısıyla bütün yolunu, her şeyini belirleyen Allah Teala'nın gösterdiği yol olmalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu konuda düşünmemiz, tefekkür etmemiz lazım. İşte Peygamber